Efendim? Ya her hafta bir tane poşet var.
Salim Bey gördünüz mü ya?
Buralardaydı ama.
Alo.
Servislere mi kaldırdın hepsini?
Serviste de başlamış.
Servistekiler
Gel hasta kabullen git. Bakma oğlum 22 tane vaka gelmiş buraya 12 tane girmiş ya.
Hepsini Bayram abiden aldım.
Ya abi sadece ismini yazmış ya. Biz ismini mi lazım? Git veren hepsinden ya. Hadi durma.
Abi bir tane diktaron.
Hastanemizde şu anda 10 tanesi hasta.
Tamam Fatih Bey, görüşürüz.
Değil mi? 64'ün 10 tanesi.
Evet, 10 tanesi
10 tanesi hastamız. 54 personel olmak üzere 64 kişi.
Şu anda 70 olmuş.
şikayetlerle İlgili olarak kendileri tedavi altındalar. 70 mi olmuş?
Evet.
Ha, gördüğünüz gibi her dakika artıyor. Ben 10 dakika önce daireden çıkarken 50 idi sayı. Sayı artıyor. Öyle yedikleri bir yemekten ama aynı yemeği yiyen bazı bölümlerimizde şu ana kadar bir şikayetin olmadığı, sizin de hastanemizde herhangi bir şikayet yok.
diğer
Gerekli tedaviler yapılıyor.
Numunelere incelemek
için heyet hem buradan şey yaptılar. Şu anda gelirken de karşılaştık. İlgili kurumlarımızın sağlık, çevre, tarım yemekhaneye de gidiyorlar. Onlar da orada gerekli incelemeler yapacaklar, gerekli numuneler alacaklar. Ben hepsine geçmiş olsun diyorum. En kısa zamanda sağlıklarına kavuşmalarını diliyoruz.
Herhangi yemekten olduğu takdirde anlaşılırsa yasal bir uygulama...
Onun müeyyideleri var.
Tutuluyor
Onun müeyyideleri var. O hem adli yönden hem başka yönlerden gerekleri yapılır, gereği yapılır.
Vallahi. Ya şimdi asker bir arkadaş.
Kendisi ne yaptı? Orada burada. Burada mısın? Görüntüsüz mü ya?
Şu an hastane sizden aldığı yemek sonrası bir zehirlenme söz konusu. Öğlen yemeğinden sonra başlıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ama bunu sadece iddia, yani şöyle düşünün. Aynı yemek hem Erzincan Devlet Hastanesi'ne hem Erzincan 13 Şubat Devlet Hastanesi'ne toplam günlük 1000'in üzerine yemek gidiyor. Yani sadece burada olması, yani sadece yemeğe olayı bağlanması da hoş bir hareket değil ama bilmiyorum tabii.
Yemekler Tarım İl Müdürlüğü'ne incelenmede. Şu an bütün yemeklerimiz incelemeye geçti. Ama inşallah dileriz böyle bir ağır bir vakayla karşılaşmayacağız.